Tekrar merhaba arkadaşlar. Bu egzersizlerde size göz sıçrama yöntemleriyle hızlandırma egzersizi yaptıracağım. Nasıl yaptıracağım arkadaşlar? Şu metinde gördüğünüz mavi kelimeleri tek seferde ilk kelime ve son kelimelere bakarak görmeniz gerekiyor. Bunu önce kendi gözlerinizle, çıplak gözlerinizle yapacaksınız. Akabinde arkadaşlar metronomla yaptıracağız. Metronomla ne kadar yaptıracağız? Metronom 120'de yaptıracağız. Bakın önceki videoda 100'de çalışmıştık. Şimdi de 120'de bunu deneyimleyeceğiz. Ondan önce şuna bir bakın istiyorum arkadaşlar. Bakın ben neyi işaretlemişim? Burada özellikle metinde belirttiğim yerler nereler? İlk kelimeler, son kelimeler ve bakın bir şey dikkatinizi çekti mi? İlk kelime ve son kelime ne kadar uzun ya da kısa olursa fark etmiyor. Önemli değil. Anlamlı, anlamsız, uzun, kısa, ben buna bakmıyorum. Ben sadece kitaptaki satır başındaki ve satır sonundaki kelimeleri görmenizi istiyorum. Ve burada da hani ilk egzersizlerde yapmıştık ya, kitabın ortasına bakıp manasızca sayfalarını çevirince kitabı kapattığınızda hiç okumadan dahi bir fikir sahibi olabiliyordunuz. Şimdi bu egzersizde özellikle satır taramaları dışında ilk kelime ve son kelime okumasını yaparak arkadaşlar metin hakkında bakalım ne kadar fikir sahibi olacaksınız. Bunu nasıl ölçeceksiniz? Bunu 1 artı 2 artı 2 dakika yapıyorsunuz ya, bırakacaksınız arkadaşlar. Düşüneceksiniz. Okumadığınız özellikle araları, sadece ilk kelime son kelime sıçraması yaptınız. Hemen bir bakın neyi fark ettiniz? Metinle alakalı ne kadar bilgi sahibi oldunuz? Bunu ölçmenizi istiyorum sizden. Bunu bu egzersizi arkadaşlar isterseniz videoyu burada durdurursunuz. Şurada özellikle belirttiğim yerleri alırsınız, görmeye çalışırsınız. Hemen akabinde 20. egzersizimde de ne var? Bunu burada 110 diyor ama arkadaşlar siz bu egzersizi herhangi bir kitaptan yapıp metronom 120'de çalışın istiyorum. Metronoma nereden erişebilirsiniz? Herhangi bir kullandığınız müzik uygulamasından ya da işte YouTube'dan falan yazınca çıkıyor arkadaşlar. Süresini yazınca zaten çıkacak, karşınıza gelecek. Eğer 120 sizi yavaşlatıyorsa, 120 sizi kesmiyorsa 130 yapabilirsiniz, 140 yapabilirsiniz, 160 yapabilirsiniz. Yani ilerleyebilirsiniz ama çok da hızlanmanız taraftarı değilim ben. Neden? Çünkü ben sizi hızlandırmayı amaçlamıyorum arkadaşlar. Biz burada bir sınava hazırlanıyoruz. Biz burada bir yarış halindeyiz. Kendimizle bir yarış halindeyiz. En başta kendi potansiyelimizi zorluyoruz. Dolayısıyla ne yapmamız gerekecek? Burada anlamlı bir şekilde anlam egzersizleriyle, metin egzersizleriyle eşdeğer bir şekilde hızlanmamız gerekecek. Yani burada metronomu işte arttırdınız. Ne kadar arttırdınız? İşte 160'a kadar geldiniz ama 170'e kadar geldiniz ama anlam kısmı beraberinde gelmiyorsa benim için bir sıkıntıdır. Ne yapacaksınız? Belli bir düzeye geleceksiniz. 160, 170, 180 iyidir. 200 yapmayın sakın arkadaşlar. Buna gerek yok. Yani bu arada yapabilirsiniz. Anlam kaygınız yoksa, dikkat dağınıklığı, sonradan işte kelimeleri çok hızlı okudum, kaçırdım gibi bir sıkıntı yaşamayacaksanız bunu yapabilirsiniz. Bu handikapı da yaşadık yani daha önce. Çünkü bazen arkadaşlarınız diyor ki hocam diyor ben hızlanmak istiyorum. Çok çok hızlanmak istiyorum. Tamam diyorum. Sonra arkadaşlar denemelere bir giriyorlar. Hocam diyor odağım dağılmış, ben burayı kaçırmışım. Niye? Niye kaçırıyorsun? Yani demek istediğim şey çok fazla hızlanma taraftarı değiliz tek başına. Anlamsal olarak metni eğer anlayabiliyorsanız, süreniz size yetiyorsa çok da cozutmayın arkadaşlar. Kararında kalsın bu işte. Şimdi ya durduruyorsunuz ya da kendiniz kütüphanenizden hiç okumadığınız bir kitabı alıyorsunuz arkadaşlar. Sayfalar üzerinden sayfaların, satırlarının ilk kelime ve son kelimesini okuyorsunuz. Sadece ilk kelimeye bakıyorsun, son kelimeye bakıyorsun. Bu arada ben size okuyorsunuz, okuyun diyorum ya. Aslında okuma bir neydi arkadaşlar? Okuma bir görme eylemiydi. Sizin sadece o kelimeye bakıp o kelimeyi tık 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 görmeniz bizim için kafi. Dolayısıyla sadece seri bir şekilde görmenizi istiyorum. Gözünüzü buna alıştırmanızı istiyorum. Metronomsuz bir şekilde bu egzersizi 1 dakika artı 2 dakika artı 2 dakika yapıyorsunuz. Sonra metronom 120'de tekrar 1 dakika, 2 dakika ve 2 dakika daha yapıyorsunuz. Özellikle metronomla çalıştığınız sürelerde araya göz dinlendirme egzersizleri koyun. Bu bizim için çok önemli, çok mühim. Gözlerinizin dinlenmiş olması da gerekiyor. Bunun dışında merak ettiğiniz bir şey olursa bu egzersizlerle alakalı 3x hızlı okuma Instagram hesabımdan ya da bu videoların altına yorum olarak yazıp sorabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü hassas bir eğitim bu. Soru işaretleriniz olabilir, kaygılarınız olabilir, gözünüzle alakalı, hızınızla alakalı. Lütfen yorumlarda buluşalım. Devam edelim. Bu egzersizler cepteyse şimdi size başka bir şey anlatacağım. 15 dakika egzersizi arkadaşlar. 15 dakika egzersizi nedir? Bunu böyle burada şeyi bırakın arkadaşlar. Sadece beni izleyin. Böyle bir kalemi kağıdı bırakın. Yaslanın geriye, büyük ekranda sadece beni izleyin istiyorum. Neden? Çünkü 15 dakika egzersizi bir zaman yönetimi testidir. Nasıl zaman yönetimi testi? Sınavlarda öğretmenleriniz size ne diyor? Son 15 dakika, son 5 dakika arkadaşlar. Son yarım saat zaman dilimine girdik arkadaşlar diye uyarılarda bulunuyoruz ya size. Siz de stres oluyorsunuz. Aa, kocaman zaman geçmiş, ben daha ilk bölüme tek bakabildim, sadece Türkçe'ye bakabildim, bütün zamanım gitti diyorsunuz ya.
Şimdi arkadaşlar buraya çok dikkat etmenizi istiyorum. Bu kusurla bu zaman yönetimi konusunda sıkıntı çeken arkadaşlar için özellikle bu egzersiz çok önemli. Bir kitabı alıyorsunuz arkadaşlar. Okumadığınız bir egzersiz kitabı oluyor. Daha önce hiç okumadınız, bilmiyorsunuz ama ÖSYM'nin sevdiği metinlerden, eğer çeviri ise Türkçedeki iyi çevirilerden, eğer çeviri değilse klasik ya da Türk Edebiyatı'ndaki metinlerden bir tanesinin olmasına dikkat ediyorsunuz. Kitabı elinize aldınız. Kronometreyi başlatıyorsunuz. 5 dakikaya ayarlıyorsunuz. 5 dakika boyunca bir yerden başlayıp okuyorsunuz. Süreniz dolduğunda kaldığınız yere 5 dakika diyorsunuz. Kurşun kalemle yazıyorsunuz. Buraya kadar okey mi? Kitaptan herhangi bir yeri açtın, çevirdin, çevirdin, çevirdin. 5 dakika dolunca bıraktın, oraya 5 dakika yazdın. Buraya kadar okey. Şimdi arkadaşlar başladığınız yere geri döner misiniz? Tekrar başladığınız yerden bu defa aynı yeri kronometreyi 4 dakikaya ayarlayıp okumanızı istiyorum. Neden 4 dakika? Çünkü az önce orayı 5 dakikada okudunuz ama 4 dakika zamanınız kalmışsa okuyabilir misiniz? Yetişebilir misiniz? 5 dakikada okuduğunuz yeri eğer zamanınız yoksa, 1 dakikanız azalırsa okuyabilecek misiniz acaba? Deneyeceğiz. Aynı yeri 4 dakika okuyorsunuz arkadaşlar. 4 dakika boyunca kronometreyi tutuyorsunuz. Geldiğiniz yere 4 dakika yazıyorsunuz. Akabinde 4 dakika yazdınız, bitirdiniz. Kronometreyi nereye ayarlıyorsunuz? 3 dakikaya. Okuduğunuz yere tekrar başa sarıyorsunuz. Baştan 3 dakikalık yer okuyorsunuz. Yani aslında biz burada şunu ölçüyoruz. 4 dakikada okuduğun yeri süre kısıtlaman varsa, zamanın yetmiyorsa sen 3 dakikada okuyabilir misin? Bunu test ediyoruz arkadaşlar. 3 dakika bitti. Yanına 3 dakika yazdın. 3 dakikada okuduğun yeri 2 dakikada okuyabiliyor musun? Hemen bakıyorsun, 2 dakika yazıyorsun ve geldik son 1 dakikaya. Kronometreyi 1 dakikaya ayarlıyorsun. 1 dakika boyunca sabahtandır okuduğun metni tekrar başa sarıp okuyorsun. Okuyup yanına 1 dakika yazıyorsun. Şimdi bu ölçüme göre zaman yönetimin sence var mı yok mu? 5 dakikada okuduğun yere 4 dakikada geldin mi? 4 dakikada okuduğun yere 3 dakikada geldin mi? Peki 1 ila 2 dakika arasında ne kadar zaman farkın var? Ne kadar sayfa ve kelime farkın var? Bunu ölçmenizi istiyorum arkadaşlar. Zaten toplayınca işte 5, 4, 3, 2, 1, 15 dakika oluyor. 15 dakikayı bu egzersize ayırmanızı istiyorum. Çünkü belli bir seviyeye geldik. Artık zaman yönetme konusunda bu işi, ipleri elimize almamız gerekiyor. Bunu kim yapacak? Tabii ki siz yapacaksınız. Dolayısıyla arkadaşlar Şunu diyebilirsiniz. Hocam aynı yeri okuyacağım zaten. Aynı yeri 5 defa okuyacaksam okuduğumu ezberlerim, tabii ki anlarım. Hayır arkadaşlar, o hiç de öyle olmuyor. Yani zaten yapınca göreceksiniz. Bazen bakın, bazen 3 dakikada okuduğunuz yer şeyi geçecek. 5 dakikada okuduğunuz yeri geçecek. Ama genellikle en çok fark 1 ila 2 dakika arasında oluyor. Yani beyin orada demek ki böyle bir sinyal veriyor. Yapabilirsin, yapabilirsin, yapıyorsun, yapıyorsun, yaptın, bitti. İşte bunu görmeniz gerekiyor. Herhangi bir ÖSYM sınavına girmeden önce her faninin bu egzersizle kendini bir görmesi gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla 15 dakika egzersizini her gün yapmayın ama belirli aralıklarla, belirli bir düzen içinde kendinizi ölçmek için lütfen yapın. Bir sonraki egzersizde görüşmek üzere. Yorumlarınızı, ne yaptığınızı bekliyor olacağım. Hoşça kalın.